Sultanbeyli'de engelleri hep birlikte sevgiyle aşıyoruz. Engelsiz Yaşam Merkezi projemizi hayata geçiriyoruz. Çok fonksiyonlu yaşam merkezimiz yapımı tamamlandığında engelli rehabilitasyon havuzu, spor salonu, sağlık ünitesi, bakım odaları, çok amaçlı salon, engelsiz kahvesi, park, hobi bahçesi gibi yaşam alanlarıyla engelli kardeşlerimize hizmet edecek. Ayrıca sunduğu 20 farklı alanda kurs, terapi, özel eğitim, bakım ve teknik destek hizmetleriyle engelli kardeşlerimiz hayatın daha da içinde olacak. İlçemize ve hemşehrilerimize hayırlı olsun.